Selam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Aeropress'im hazır. 100. videoma biraz daha böyle şekil başlamak istedim. Bütün su ısıtıcımı vesaire her şeyi yanıma aldım. Bugün muhteşem kahve yapma deneyimimi kaktüslerimin yanında yaşayacağım. Kaktüslerim de bu duruma şahit olacak. Böyle güzel görüntülerle size göstereyim. Aeropress içinde ufak bir bar basıncı, yani hava basıncı olan bir filtre kahve demleme yöntemi. Hava basıncının gücüyle kahveyi pişiriyor. 2005 Amerika yapımı bir cihaz diye biliyorum. Şimdi onunla kahve deneyimleyeceğiz. Az önce ne yaptım? Daha taze taze. Şöyle yapayım. Kahvemi öğüttüm. Bugün 100. videomu keyifle yapıyorum arkadaşlar. Kahvemi içeceğim. Videomu çekeceğim. İçinde kalmadı, güzel. Bunu da aldık.
Çıktı.
Tuttuk.
Git.
Evet.
Oğuz. Arabanın üstünde bizim değil ama.
Tamamdır. Az sonra suyu alacağım. Kaktüslerimizi biraz göstereyim arkadaşlar. 100. videomuzda. 100. videomuzda köşemiz nasıl? Şu an aynı, ben videoları tamamen doğaçlama yapıyorum. Hani ne yapacağım önceden planını yapmıyorum. Bugün 100. videom olduğu için bir plan yaptım. Aeropress kahve demlemeye yapıp onunla video çekmek istedim. Bugün genelde bütün videolarım hep doğaçlama. Dediğim gibi tek şu an önceden planladığım şey kahvemi hazırlamak oldu.
Geliyoruz arkadaşlar. Evet. Olayımız başlıyor arkadaşlar. Vallahi bu aynen buraya girmedi, iyi oldu. Kahveyi demlemek için olan süremiz 1 dakika, bir zahmet gelmesin. Bu öğrendiğim metot Avustralyalı bir hanımefendi vardı. İnternetten bir 4 sene önce ondan öğrenmiştim. Ben bu Aeropress'i Kadıköy'de bir arkadaşım var, ondan almıştım. Bunu almak istiyordum çünkü çok kullanılabilir ekipman. Bunu alıp atıyorum dağda, bayırda, çimende, her yerde, çünkü kırılabilecek hiçbir madde yok. Basınçlı. Biraz böyle sert kahve sevenler için de güzel bir ekipman. Bunu tavsiye ederim. Ben Kadıköy'de dediğim gibi arkadaşımdan almıştım bunu. İnternetten de bulunabilir öyle. İlla almak için Kadıköy vesaire gitmenize gerek yok. Metot dediğim gibi şampiyon bir hanımefendinin metodu. Şu an yandan da sürekli süreleri takip ediyorum. Burada. Bu kahvedeki en önemli metotlardan biri arkadaşlar. Gerçi kahvede bütün detaylar görünüyor. Kahveyi ben 34 gramdan yapıyorum. Ne görünmeyebilir videoda? Kahveyi öyle bir öğütmelisiniz ki arkadaşlar, bütün gücünüzle bastırdığınızda bile bu yaklaşık 30 saniyede falan gitmeli bu aeropress aşağıya. Ben şu an çılgın bir güçle bastırıyorum ama kendi içindeki o kahve çekirdeklerinin oluşturduğu bir duvar etkisi var. O duvar etkisinden dolayı o hava gitmiyor. Zaten kahve orada pişiyor. O duvar etkisini yukarıdan basıncı zorla vurduğunuzda o duvarın arasından zorla geçen aşırı sıcak sular kahvelerin üstündeki o doğal kimyasalları harekete geçiriyor. Ve siz de güzel böylece bir kahve demlemiş oluyorsunuz. Bunu aldık. Aeropress'imi aldım. Kahvem burada. Ben aşırı sert kahve seviyorum ama şimdi neticede çıkan bu kahve boyu kadar yaklaşık bir o kadar da su koyuyoruz. Bu metodun şeyi bu. Birebir kahve ve su koyuyoruz. Şimdi ben kahvemi demlerken siz de şuradaki kahvemle demlenirken kaktüsleri izleyin.
Brezilya kahvesi de gerçekten şöyle söyleyeyim. Şimdi şey gibi bir algı oluyor. Türk kahvesi Brezilya'dan geliyor. Brezilya kahvesi ucuzdur, dandiktir gibi bir algı var. Ama bu gerçekten güzel bir Brezilya çekirdeği. Şu an damağımda bıraktığı tat harika. Şöyle tekrardan kaktüslerimle finish'i doğru yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel demlendim. 100. videomu. Bir tane Smart China diye bir ekipmanım var. Onunla bir kahve videosu bir kere çekmiştim. Kahve posaları ile bu bitkilere besleyici toprak yapmak için Smart China ile bir kahve yapmıştım. Bugün de keyif için ikinci defa bir kahve videosu çektim. 100. videoma değer muhteşem bir keyifli bir video çekmek istedim. Benim için keyif. Benim için ben 100 video bir başarı. 2 ayı geçtik. Yaklaşık 70 gün. 70 günümde kendimi böyle bir olayla taçlandırmak istedim. Şimdi şey yapayım arkadaşlar. Ben demlenmeye geçiyorum. Kendinize iyi bakın. Video yaklaşık 10 dakikaya yaklaştı. 10 dakika yapmayacağım. Uzun tutmuyorum. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.